Şehirler sınırlarını zorladıkları kadar büyüktür. Yaşayanları kadar üretken, dünyayı izlediği kadar yenilikçidir. Manisa'da toplam dokuz ayrı fabrikayı bünyesinde barındıran Vestel City, dünyanın en büyük sanayi kompleksleri arasında yer alıyor. Türkiye'nin önde gelen firmalarından Vestel, tüketici elektroniği, mobil teknolojiler, beyaz eşya, profesyonel ekran ve L E D aydınlatma alanlarında televizyon, eğitim, konaklama, dijital sinyalizasyon çözümleri, set üstü kutu, tablet bilgisayarlar, akıllı telefonlar, buzdolapları, çamaşır makineleri, pişiriciler, bulaşık makineleri, klima ve su ısıtıcılarıyla sektörün önde gelen oyuncularındandır. Firma son teknoloji ürünü tasarımları, büyük üretim kapasitesi ve piyasa payında üst seviyedeki büyümesiyle öne çıkmaktadır. Dijital ürünleriyle Avrupa piyasasında liderliği elinde bulunduran Vestel, dijital televizyon ve set üstü kutu üretimine yönelik olarak Avrupa'nın önde gelen televizyon operatörleriyle anlaşmalara imza atmıştır. İmalat sürecinin tüm aşamalarında ve her alanda etkinlik ve verimliliği iyileştirmek üzere toplam verimli bakım ve altı sigma yaklaşımını uygulayan Vestel, dünya standartlarında bir üretim gerçekleştirmektedir. Yıllık on sekiz milyon televizyon üretim kapasitesiyle Vestel, Avrupa düz ekran televizyon piyasasının yüzde yirmi birini kontrol etmektedir. iki bin on üçte firma, televizyonların cam hücre üzerine montajlanarak üretildiği yerleşik modül sistemini ve L E D T V montajında robot üretim otomasyon hatlarını kullanmaya başlamıştır. Cell in T V Out olarak adlandırılan camdan televizyona montaj sistemi, firmanın her türlü verimlilik ve ürün kalitesini artırmasını sağlamaktadır. L C D panel üretimine son birkaç yıl içerisinde elli milyon dolardan fazla yatırım gerçekleştiren Vestel, Avrupa'nın montaj, arkadan aydınlatma ve modül kurulumu yapan ilk firması olmaktan gurur duymaktadır.
Vestel, eğitsel ekran piyasasında bir milyon adet yıllık üretim kapasitesiyle en büyük küresel oyuncu konumundadır. Profesyonel ekran denildiğinde toplam kapasite dört milyon üniteye çıkmaktadır. Süratle gelişmekte olan mobil teknolojiler ve farklı cihazlar arasında bağlantı uygulamalarının süratine uygun bir hız yakalamış olan Vestel, tablet bilgisayar ve akıllı telefon üretimi de gerçekleştirerek Vestel akıllı televizyonların mobil cihazlarla arasındaki etkileşimi sağlayan Smart Center'ı hayata geçirmiştir. Grup beyaz eşya sanayine bin dokuz yüz doksan yedi senesinde girmiştir. Vestel, yeni ürün geliştirme kabiliyeti, üretimindeki esneklik ve tüketici taleplerine süratle cevap verebilmesiyle Avrupa'nın en büyük ilk on beyaz eşya üreticisinden biri olmayı başarmıştır. üç nokta iki milyon ünitelik yıllık üretim kapasitesiyle firmanın iki buzdolabı üretim tesisinde altı kapılı büyük dolaplardan derin dondurucu, kombi, çift kapılı, tek kapılı ve tezgah altı modellere kadar çeşitli buzdolapları üretilmektedir. Çamaşır makinelerinde de benzer bir başarıyı yakalamış olan Vestel, dört dokuz kilogram arası tambur kapasiteleriyle yılda iki buçuk milyon ünite üretim kapasitesiyle çalışmaktadır. Grup iki bin on iki senesinde yıkayıcı kurutucuları da ürün gamına eklemiştir. Pişirme ürünleri üretim tesisi yıllık bir milyon yedi yüz elli bin ünitelik bir kapasiteyle ocak, setüstü ocak ve fırın üretimini sürdürmektedir. Beyaz eşya ürün gamında yarı ve tam entegre bulaşık makineleri de yer alan Vestel, tesisinde yılda bir milyon ünitelik üretim kapasitesine sahiptir. Ayrıca klima fabrikasındaysa yılda yedi yüz elli bin ünitelik split klima üretim kapasitesi mevcuttur. iki bin on birde grup, L E D aydınlatma alanında da yatırım gerçekleştirmek suretiyle dış mekan, ticari, ofis, sanayi, mimari, perakende tip ve doğrudan tüketicilere yönelik L E D lamba üretmeye de başlamıştır. yüzde yüz geri dönüştürülebilir ve civasız Vestel L E D lambaları otuz beş bin saatlik ömrüyle akkor ampullere kıyasla yüzde seksen daha verimlidir.
En üst düzeydeki kalite standartlarına uygun üretim yapmak bir disiplin işi olmanın yanı sıra bilgi ve deneyimi de gerektirir. Tüm Vestel ürünleri firmanın kendi bünyesindeki lisanslı kalite laboratuvarlarında test edilerek elektronik ve mekanik olarak uzun ömürlü olmaları sağlanmaktadır. Vestel, ürün tasarım ve geliştirme çalışmalarına azami önem atfetmektedir. Firma, elektrik ve beyaz eşya pazarlarında liderliğini devam ettirmek açısından teknolojik ilerlemelere sürekli yatırımlar gerçekleştirmektedir. Firmanın Manisa, İstanbul, İngiltere ve Çin'de bulunan Ar-Ge tesislerinde en üst düzey mühendisler müşterilere dünya standartlarında bir ürün kalitesi sunmak adına donanım ve yazılım çözümleri üzerinde çalışmaktadır. iki bin on üç senesinde toplam Ar-Ge yatırımı doksan milyon doları aşmıştır. Vestel, ürün tasarımı alanındaki başarısını bu alanda her sene çeşitli ürünler için sanayinin önde gelen tasarım örgütlerince verilmekte olan en prestijli tasarım ödüllerine layık görülmek suretiyle kanıtlamış bulunmaktadır. Vestel ürünlerinin deniz aşırı pazarlama ve satışından sorumlu Vestel Trade, üretimin yüzde yetmiş üçünü önde gelen Japon ve Avrupa markaları altında yüz kırk altı ülkeye ihraç etmektedir. yedi buçuk milyon ünite elektronik ve dört nokta altı milyon ünite de beyaz eşya ihraç satış rakamıyla firma Türkiye'nin televizyon ihracatının yüzde doksan biri ve beyaz eşya ihracatının ise yüzde yirmi sekizini gerçekleştirmekten gurur duymaktadır. iki bin on üç senesindeki üç milyar dolar tutarındaki ihracat geliriyle Vestel bir kez daha Türkiye'nin ihracat lideri olarak kendisini ispat etmiştir. Şehirler ürettikçe büyür, büyüdükçe üretir. Vestel Steel'in ürettikleri kıtadan kıtaya yayılıyor. Vestel, Türkiye'nin gururu, dünyanın üreticisi olmaya devam ediyor.